Gizemli müzisyen Deniz doğuştan görme engelliydi. Çevresini duyarak ve hissederek algılıyordu. Ancak o bunu bir engel olarak görmüyordu. En büyük mutluluğu müzikte bulmuştu. Piyanonun tuşlarına her dokunduğunda dünyayı yeniden keşfediyordu. Bir gün müzik öğretmeni sınıfta yetenekleri keşfetmek için piyano çalma etkinliği düzenledi. Sıra Deniz'e geldiğinde herkes merakla bekledi. O ise piyanonun başına geçti ve parmaklarını tuşlara koydu. Deniz çalmaya başladığında sınıf sessizliğe büründü. Herkes büyülenmiş gibi dinliyordu. Öğretmen Deniz'in yeteneğine hayran kalmıştı. "Deniz, nasıl bu kadar güzel çalabiliyorsun?" diye sordu. Deniz gülümseyerek cevap verdi. "Dünya benim için bir melodiden ibaret. Notalar bana yolu gösteriyor." O günden sonra Deniz okul konserinde sahneye çıkmaya davet edildi. Gözlerini kapattı ve çalmaya başladı. Salon alkışlarla yankılandı. Herkes onun müziğiyle büyülenmişti. O artık sadece bir öğrenci değil, okulun en yetenekli müzisyenlerinden biri olarak görülüyordu. Deniz'in hikayesi herkese öğretti. Engeller sadece bir bakış açısıdır. Gerçek yetenek sınırların ötesinde doğar.